Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümü ve ilk sneak peek videosuyla karşınızdayım. Sezon 13'te gelecek yeni kostümler, rozetler, spreyler ve çok daha fazlasını bu videoda sizlere anlatacağım. Sneak peek videolarının devamı için aşağıdan bir tane like atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle sonraki sneak peek videolarını da kaçırmamış olursunuz. 13. Brawl Pass sezonunun yükleme ekranı şu anda gördüğünüz gibi. Şu an Supercell'in test hesabı üzerindeyim. Colt'u şöyle bir tur döndürüyorum. Hem arka plan müziğini duyabiliyorsunuz hem de yeni arayüzü görebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir arayüz. Köpek balığı Colt kostümüyle başlayalım arkadaşlar. Atışları bu şekilde ve bu kostüm Brawl Pass'in birinci seviyesinde gelecek. Yani ekstra bir elması vesairesi yok. Şöyle ultisine de bir bakalım. Böyle değişik güzel bir kostüm. Benim en hoşuma giden kostümlerden bir tanesi Brawl Pass'in birinci seviyesinde alınabilecek. Yine bu kostüme özel şöyle bir tane de rozetle birlikte gelecek. Colt'un kazanma animasyonu ekranda gördüğünüz gibi gerçekten çok havalı bir kazanma animasyonu var. Bir de kaybetme animasyonuna bakalım. Kaybetme animasyonu da bayağı bir üzüldü ve kafasına bir şey geldi. Üstüne boyalar falan geldi arkadaşlar. Gerçekten bu kostüm benim beğendiğim kostümlerden biri. Dediğim gibi Brawl Pass birinci seviyede alınabilecek. İkinci kostümümüz de Ahtapot Fang kostümü. Bu kostüm de gerçekten güzel bir kostüm. Aynı zamanda bununla ilgili bir de çekiliş yapacağım. Muhtemelen yarınki videoda falan yaparım. Yine Twitter hesabımdan da yapacağım arkadaşlar. Twitter'ı da takip edebilirsiniz. Onur Bilge YT Twitter adresim. Ahtapot Fang kostümü de 79 elmas arkadaşlar. Bakın vuruşları şöyle. Bayağı değişik bir vuruşu var. Yalnız vuruşlarını çok güzel yapmışlar hakikaten. Şöyle bir de süper atalım. Evet, süperi falan da bu şekildeymiş. Şöyle aksesuarına falan da bakalım arkadaşlar. 79 elmas karşılığında alınabilecek. Temmuz ya da Ağustos ayı içerisinde bir tarihte çıkacak. Şu anda maalesef Supercell net tarihleri henüz paylaşmadı arkadaşlar. Net tarih geldikçe ben yine sizinle ayrı videolarda paylaşırım. Fang'in kazanma animasyonu ekranda gördüğünüz gibi çok güzel bazı hareketler yaptı. En sonda ağzına galiba yine patlamış mısır attı. Ve kaybetme animasyonuna da hemen bir bakalım. Kaybetme animasyonunda da bir şeyler oldu. Yere düştü. Ahtapot Fang'in de şöyle bir tane animasyonlu rozeti var arkadaşlar. Yani yeni kostümlerin çoğu yeni bir animasyonlu rozetle geliyor. Şimdi gelelim Mercan Bel kostümüne arkadaşlar. Bu kostümde böyle bir kostüm. İlk başta gördüğümde Brawl Talk'ta beğenmemiştim çok fazla ama bayağı da güzel görünüyor. İsterseniz hemen bir bakalım. O atışlar yalnız efsane arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim şu anda. Zaten Brawl Talk'ta da atışları güzel geliyordu. Ben Belle'i çok sevdiğim için muhtemelen bu kostümü alırım. Ama bu kostümün fiyatı 149 elmas arkadaşlar. Bu da yine Temmuz-Ağustos aylarında bir ara çıkacak ama tam tarihini şu an henüz paylaşmadılar. Ara ara paylaşırlarsa dediğim gibi ben sizinle yine ayrı videolarda ya da belki Twitter üzerinden falan paylaşırım. Ama hakikaten atışları çok hoşuma gitti. Bir tane daha süper atalım ve kazanma kaybetme animasyonlarına da bakalım. Kazanma animasyonu, elindeki silah canlı gibi, ağzını açıp kapatan bir silah. Sanırım bir balık gibi bir silah ama güzel, bayağı kostüm hoşuma gitti. Bir de kaybetme animasyonuna bakalım. Kaybetme animasyonunda da Böyle bir şeyler yaptı. Silahına sinirlendi ve silahına vurdu. Mercan Belle de şöyle bir tane de animasyonlu rozetle birlikte gelecek. Geldik Güç Ligi kostümü Postal Brock'a arkadaşlar. Bu kostümde Güç Ligi'nden ücretsiz alınabiliyor. Yani ücretsiz derken belli bir maç kazandıktan sonra 25.000 yıldız puanla alınıyordu öncekiler. Muhtemelen yine aynı şekilde alınabilecek. Şöyle atışlarına falan bir bakalım. Atışları bayağı bir geniş atıyor. Çekiç gibi bir şey mi atıyor? Böyle değişik bir şey atıyor. Yani şuradan bir de süper atalım bakalım. Oo, süpere bakar mısın yalnız? Bayağı güzelmiş ya. İlk başta Brawl Talk'ta bu kadar detaylı bakmayınca çok güzel gelmemişti ama şu an harbiden bayağı güzel geldi. Atışları önemli benim için zaten kostümün ve atışları bayağı bir geniş. Kazanma animasyonu elindekini görebiliyoruz bu arada. Bu nedir tam olarak çözemedim ama yine içinde roket atar var da etrafı karton gibi bir şeyle sarılı herhalde. Kaybetme animasyonunda da koskoca kutu eline geldi yalnız, efsane bir anda <laughs> eline geldi ve yere düştü abi. Çok enteresan bir kaybetme animasyonu var. Postal Brock da şöyle bir tane animasyonlu rozetle birlikte geliyor. Ve geldik BT21 kostümlerinden Tata Edgar Edgar kostümüne. Şimdi 7 tane BT21 kostümü göstereceğim arkadaşlar. Bu kostümlerin her biri 149 elmas değerinde ve Temmuz ayının sonlarına doğru çıkması planlanıyor. Edgar'ın kostümü bu şekilde, bir oyunun içinde bakalım. Şuradan bir vuruşlarına bakalım. Vuruşları böyle arkadaşlar. Süperine de bir bakalım. Süperi de böyle. Kazanma animasyonuna bakıyoruz öncelikle. Atkısının etrafından kalpler falan çıkıyor. Şirin bir kazanma animasyonu var. Kaybetme animasyonunda da direkt geriye doğru düştü ve bayıldı. Tata Edgar'ın animasyonlu rozeti de şöyle bir rozet arkadaşlar. Bunların hepsinin animasyonlu olarak kostümlerle birlikte gelmesi bence çok güzel olmuş. Yine 149 elmas değerinde bir başka BT21 kostümü Albay Ruffs kostümü. Çimi Ruffs, bu da gerçekten tatlı güzel bir albay köpek olmuş. Şöyle atışlarına bakalım. İki tane yıldıza benzer bir şeyler atıyor. Bir de süperine de bakalım. Süperi de şöyle atıyorum. Böyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bariyerleri falan da koydum. Bir de kazanma kaybetme animasyonlarına da isterseniz bakalım. Kazanma animasyonunda dans ediyor ve etrafını bir tur döndü galiba ve bu şekilde bir duruş yapıyor. Ve kaybetme animasyonundayız. Bunda da ağlıyor. Çimi Ruffs'ın animasyonlu rozeti de böyle bir rozetmiş arkadaşlar. Bu da dediğim gibi bütün BT21 kostümlerinin hepsi 149 elmas. Geldik bir başka BT21 kostümü olan RJ Bibi'ye arkadaşlar. Bunun da önce isterseniz animasyonlu rozetine de şuradan bakalım. Şöyle pofidik bir tane de animasyonlu rozetle birlikte geliyor. Şöyle vuruşlarına bakalım. Evet, vuruşları böyle. Yalnız vurduktan sonra yere 3 tane de bir şey düşürmesini bayağı güzel yapmışlar arkadaşlar. Hakikaten. Bir de şöyle süperini atalım. O süperi de bayağı güzel. Ve kazanma animasyonu.
Sakızı atıp ondan sonra sopayla vurup ağzına tekrar gelmesini sağlaması gerçekten enteresan. Güzel tatlı bir kostüm. Bir de kaybetme animasyonuna bakalım. Ve kaybetme animasyonundayız. Oo, bayağı bir yalnız şişirdi. <laughs> Yüzünde patladı sakız. Enteresan bir kaybetme animasyonu. Geldik Koya Sandy isimli BT21 kostümüne, yine 149 elmas değerinde şöyle bir tane animasyonlu rozetle birlikte geliyor. Vuruşlarına, süperine falan bakalım. Vuruşları bayağı güzel. Bayağı renkli yapıyorlar ya. Yeni kostümlerin hepsini çok böyle atışlarını falan özellikle güzel yapıyorlar arkadaşlar. İlk başta böyle hoşumuza gitmiyor ama harbiden yapıyorlar. Bak bu da oy, <laughs> yalnız süperi gerçekten efsane olmuş. Kazanma kaybetme animasyonları acaba nasıl? Kazanma animasyonu yere bir şeyler attı. Değişik güzel bir kazanma animasyonu yapmışlar. Ve kaybetme animasyonundayız. Çok tatlı olmuş yalnız kostüm. Hakikaten çok hoşuma gitti. İnanılmaz tatlı bir kostüm. Geldik Cookie Jackie isimli kostümümüze arkadaşlar. Bu kostümün içerisinde rozetimize bir bakalım. Şöyle bir tane tatlı bir animasyonlu rozetle geliyor. Hemen vuruşlarına bakalım. Vuruşları bayağı güzel animasyonlu yapmışlar. Şöyle bir bakalım. Sonra bir de hatta şurada süperini de kullanalım. Süperi de gerçekten çok güzel. Kazanma kaybetme animasyonlarına da hemen geçelim. Kazanma animasyonunda elindeki şeyi döndürdü. Üstüne tekrar bindi. Böyle bir kazanma animasyonu var. Ve kaybetme animasyonu bakalım. Evet, burada da bir şeyler yapıyor. Değişik bir kaybetme animasyonu var arkadaşlar. Bu da yine 149 elmas. Dediğim gibi arkadaşlar, Temmuz ayının sonlarına doğru bütün bu kostümlerin, yani BT21 kostümlerinin çıkması planlanıyor. Monk Bull kostümüne geçtik. Bu arada siz de en çok hangi kostümü beğendiğinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Hemen şuradan önce bir animasyonlu rozetine bakalım. Böyle bir rozeti var. Bu bir at galiba. Yani at şeklinde herhalde diye düşünüyorum, değil mi? Ata benzemiş. Normalde bir bull aslında boğaydı. Boğaya at kostümü değişik olmuş. Şöyle bir vuruşlarına bakalım. Şöyle boşta bakalım hatta. Boştayken daha net görünüyor. Evet, böyle atışları var arkadaşlar. Bu da yine 149 elmas. Böyle bir de süperine bakalım. Evet, süperinde ön tarafa bir de böyle kalkan şeyi gibi, animasyonu gibi bir şey de eklemişler. Kazanma animasyonu bayağı güzel akrobatik hareketler yaptı. Kaybetme animasyonuna da bakalım. Yine dans ediyor yalnız ama bu sefer silahı kafasına düştü ve bayıldı. Ve son BT21 kostümümüzde Shoki Tick arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz, hemen şuradan rozetine bakalım. Böyle bir tane animasyonlu rozetle birlikte gelecek. Bu da yine diğer BT21 kostümleri gibi 149 elmas arkadaşlar. Şuradan bir tane daha atalım. Ondan sonra bir de süperine bakalım. Süperi de böyle gidiyor, patlıyor. Güzel, fena değil yani. Ama diğer Tick kostümlerine göre yani 149 elması buna vermektense bence başka kostümlerden birini almak çok daha iyi olabilir. Ve Tick'in kazanma animasyonuna da hemen bakalım. Bu da kaybetme animasyonu.
Oo, bayağı bir güzel kaybetme animasyonu var. Bunun dışında Fang, Bonnie, Janet, Grom, Eve ve Penny, bu karakterlere de hem gümüş hem de altın kostümler gelecek. Ve şu anda da ekranda görmüş olduğunuz DJ Ems kostümü bir Supercell Make kostümüydü hatırlarsanız. Bu da Ağustos ayının sonlarına doğru gelmesi planlanıyor ve 149 elmas. Bunu da hemen bir deneyelim çünkü Supercell Make kostümleri genelde çok güzel olur. Ama tam böyle gaz havası vermiyor. Atışları direkt yıldız şeklinde. Ama böyle hani o gaz bulutu şeklinde atıyor ya, o havayı vermiyor yani. Biraz değişik olmuş arkadaşlar ama böyle bir kostüm. Bir de kazanma kaybetme animasyonlarına bakalım. Kazanma animasyonu böyle arkadaşlar. Bonsidak tarafından tasarlandı ve 149 elmas Ağustos ayı içerisinde çıkması planlanıyor. Net tarih olmasa da. Ve bu da kaybetme animasyonu. Yani kazanma kaybetme animasyonları güzel. Bir tek hani atış animasyonlarını yine bir deneyip ondan sonra almakta fayda var eğer almayı düşünüyorsanız. Yeni profil ikonlarını da şöyle hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Bunlar da yine oyuncu profilimizde gösterebileceğimiz ikonlar olacak. Gelecek olan tüm rozetleri de şöyle hızlıca göstereyim. Bir kısmını zaten oyunun içerisindeyken gösterdim ama göstermediklerim de vardı. Onları da göstermiş olayım arkadaşlar. Buradaki rozetlerin de bütün hepsi yine Hay Day ve Clash of Clans için geleceği söylenen rozetler falan da vardı hatırlarsınız Brawl Talk'un içerisinde. Onlar da yine burada arkadaşlar. Bu Hay Day, biraz önce Clash of Clans'ı görmüştük. Bu şekilde rozetler de yine gelecek. Başka var mı? Hemen şöyle bakalım. Shelly var. Burada Tick var ve bunlar da rozetler. Ve eklenecek olan spreyleri de şöyle hızlıca göstermiş olayım. Eğer kozmetik olarak kullanmayı düşünüyorsanız spreyleri de hani bu şekilde olduğunu bilin. Çünkü bunlar ciddi bir indirim de yapıldı. Yine Brawl Talk'un içerisinde göstermişlerdi. Belki hatırlarsınız. Hani eğer kozmetik olarak kullanmayı seviyorsanız gelecek olan spreylerimizi de bu şekilde göstermiş olalım. Başka var mı? Hemen ilerliyorum. Evet, bu da son. Ve toplamda 8 tane de etkinliğin gelmesi planlanıyor. Yani en azından şu anda planlanan 8 tane farklı etkinlik rozeti var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bunlar da etkinliklerin rozetleri, toplamda 8 tane ama tabii ki de sayısı son anda da değişebiliyor, artabiliyor, azalabiliyor. Yine Mystery Mod diye bir tane mod geliyor. Bunu zaten Brawl Talk'un içerisinde göstermişlerdi. Oyun modunu ve dış etkenleri tamamen random, yani sıradan herhangi bir şeyi şans eseri veriyor. Böylelikle gizemli bir oyuna girmiş oluyorsunuz. Bu modlar ve dış etkenler tabii ki de Brawl Stars ekibi tarafından önceden seçilen şeyler. Savaş topu, basket ve avcılar gibi oyun modlarına bir de böyle spiker gibi bir şey eklemişler arkadaşlar. Oyun bittiği zaman işte victory falan gibi bazı şeyler söylüyor. Son olarak buff ve nerflerden de hızlıca bahsedeyim. Carl'ın atış hızı 2600'den 3000'e çıkartıldı. Yani yaklaşık olarak bir %10-15 falan daha hızlı atacak diye düşünebilirsiniz. Grom'un saldırısı 900'den 1100'e çıkıyor. Tabii bu söylemiş olduğum temel hasar arkadaşlar. Yani 11 seviye için bahsetmiyorum ama biz burada yüzde olarak bakıyoruz genelde. Yani 900'den 1100'e çıkıyor demek yaklaşık olarak bir %20 artıyor demek hasarı. Ama süperin hasarı da 1700'den 1600'e, yani bir tık düşürülüyor. Şimdi geldik nerflere, yani güçsüzleştirilen karakterlere. Çok şaşırdığım bir nerf arkadaşlar Byron'a geldi. Atış hızı 1300 MS'den 1600 MS'ye çıkıyor. Yani yaklaşık bir %20 falan atış hızı yavaşlıyor. Albay Raf Spiral isimli aksesuarında yere koyduğu kum torbalarının canına bir nerf geliyor. 2000'den 1500'e düşüyor. Ve Eve'e beklenen nerf geliyor arkadaşlar. Hoş sürpriz yıldız gücü vardı biliyorsunuz. Büyük yumurta çarptıkça bir tane yavru çıkartıyordu ya. Onu değiştirmişler, artık 5 saniyede bir tane çıkacak. Janet'a da bir nerf geliyor. Havadayken süper ile uçarken hoparlörü yere bırakabiliyormuş aksesuar olarak. Ben bilmiyordum. Artık bırakamayacak. Enteresan bir güncelleme daha var. Brawl Pass artık dükkanda da görünebilecekmiş. Ve son olarak bir de yenilenen haritayı göstereyim arkadaşlar. Mesela şu an soyguna girdim. Çok enteresan gerçekten. Çok çok güzel olmuş. Şöyle kasaya falan baktığınız zaman bakın burada mesela yerdeki şeyler de dalgalanıyor. Hani demiştik ya suyun altında acaba nasıl olacak, o dalgalanma efektini nasıl verecekler diye. Şöyle üst tarafa gittiğimiz zaman bir tane ahtapot görüyoruz. Ve burada yine yeni karakterimiz sanıyorum o da. Otis miydi bilmiyorum. Sanırım oydu. Şöyle aşağıya doğru devam edelim. Başka herhangi bir şey var mı? Burada yine böyle gizemli bazı gözler falan görüyoruz. Gerçekten benim en çok beğendiğim harita dizaynlarından bir tanesi oldu. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar sneak peek'ler devam edecek. Aşağıdan bir tane like atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın ki sonraki videoları da kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda yeni sezonda da marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. Şu anda ekranda katıl butonu üyelerimizi görebilirsiniz. Ayrıca Oyun Gizemleri ikinci kanalımda yüklemiş olduğum son videoyu da hem ekranda hem de kartlarda görebiliyorsunuz. Oraya da abone olup o videoyu da izleyebilirsiniz. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.